Buldum. Çekiyorum.
Bir de onun takipleri zor oluyor aslında baksana.
Buradan çekerken elimi arkadan takip edeceğim, düğüm
Kolay değil işte. Bence yanlış yaptım.
O zaman yerine oturuyor mu yukarı çektiğimde?
olmasın diye şunu yapacaksın.
Ha, yukarı doğru çekiyorsun.
Oturdu mu tepemiz?
Böyle hiç altta arkada düğüm müğüm olmuyor.
Oturdu. Telimi kaldırıyorum.
İşte bak şeyler, püf noktaları gayet.
Şunlara basman gerekiyor. Kol diyoruz bunlara. Şu kollara basmamız gerekiyor.
Şunu ben yapacağım. Koparsa senden yiyeceğim.
Bak burayı da böyle yapıyorum.
Hazır.
Parmağımla itiyorum.
Şu kadar uzak olacak.
Bitti. Böyle böyle yapmıyorum.
Döndü hanım.
Hı hı.
Tamam.
İnceliyorum.
Tekrar ne yapıyorsun?
Ha, sen parmağınla destek veriyorsun,
Aldık.
İttiriyorum, evet.
anladım.
Buna kırdık. Yanındakinin altısından devam ediyoruz. Ta ki tepemiz.
Sultan sana da göstereyim.
Şu parmağın altından
Fena gibi.
Sultan değil, Asiye.
hissediyorsun artık yerine geldiğini.
Asiye Sultan sen.
Sultan ettik beğenmiyor.
Bakın bakın.
Kadına bak.
Sultan.
Evet. Bitti.
Buğra diyor ki bana siz
Sultan ettik
Tekrar
niye diyor
başımıza taç ettik.
kaldırıyoruz telimizi.
Asiye Sultan diyorsunuz diyor ablaya diyor.
Kenara geldiğin zaman kenarı dönmeyi hazırlıyorsun.
<laughs> Saçlar evet doğuştan fönlü.
Şu. Hazır. Şimdi dönebilirsin. Nasıl dönüyorsun? Yatırıyorsun. İşini yavaşça çevirdin.
Diyorum büyüyünce gerek kalmayacak tabii saçının fönlü.
Bu kadar. Şunu çok